Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Vallahi akşama kadar felcimiz çıkıyor. Amelelik yapsak bu kadar olmaz. Bir dakika. Yan komşunun, karşı komşumda araba yaptırmak zorunda kalıyorum. Onların liflerinde de çalışmak zorunda kalıyorum. Çünkü dükkanımız bizim şu anda felç. Komşularımla da paslaşmak zorunda kalıyorum. Araçların sahiplerine söylüyorum. Karşı komşumda söktürüyorum. Orada da taktıracağım diyorum. Ondan sonra öyle söktürüyoruz arkadaşlar. 2-3 gün önce bir Kangoo 3'ün direksiyon kutusu da almıştı. Aynı şekilde yine bir Kangoo 3'ün direksiyon kutusu da almış. Listesi de cebimde. Arkadaşlar zırt pırt telefonum da çalıyor. Ya niye çalıyorsunuz arkadaşlar ya? Evet ülkemin güzel insanları, sesi dinletiyorum gene. Bunun kilometresi kaçta? 278.175 kilometre. Sesi dinletiyorum arkadaşlar. Evet, direksiyon kutusu da almış. Rota soktuk arkadaşlar. Rot balansta şöyle bir liste verildi bize. Sağ rot başı, sol rot başı. Bir dakika arkadaşlar. Çocukların tabanca gürültüsünden. Sağ akız kafası bozuk dedi. Direksiyon kutusu tamamen bozuk dedi. Direksiyon kutusu 1150-1200 lira civarında arkadaşlar. Rota ayarı yapılacak. Akız kafası 300 liraymış. İki tane ön amortisörün üst bilyası 100'den 200 lira. Direksiyon amortisör takozu da 175'ten 350 lira arkadaşlar. Sökeceğiz, yapacağız bu aracı ülkemin güzel insanları. Evet. Akis başlığı çıkmıyor arkadaşlar. Kore ile birlikte çıkacağız. Renault grubunda genellikle hiç sökülmemişse bazen bunlar çıkmıyor. Tamirci kardeşlerimiz iyi biliyor. Direksiyon kutusu sökülecek. Amortisör takozları sökülecek. İlhan kardeşimiz, komşumuz. Bazen başka dükkanlarda çekim yapıyorsunuz diyorsunuz. İlhan kardeşimle paslaşıyoruz. Bazen onların arabasını biz alıyoruz. Bazen bizim arabamız onlara ama araç sahipleri biliyor arkadaşlar. Yani karşı komşuda söktüreceğiz diyoruz ya da onlar karşı komşuda söktüreceğiz diyorlar. O şekilde yani işimizi biz sağlam yaptıktan sonra geri kalanı teferruat arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir önceki videoda Sismak hayata yön ver demiştik. Arkadaşlar kodu nerede yazıyor? Kod, kod, kod. Evet. Müşterinin biri şöyle demiş. Takipçinin biri. Megane 2, Scenic 2 direksiyon kutusu doğru söylemiş. Kangoo 3'lerle aynı olduğu için arkadaşlar değişiklik fazla yok. Evet. Askı rotlarımız orijin marka, GB marka amatör takozlarımız, Rapro marka amatör tepe bilyalarımız hepsi burada arkadaşlar. Allah'ın izniyle yavaş yavaş toplayacağız. Gönül rahatlığıyla Sismak'ı arabalarınıza takın arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla adamlar bu işi çözmüşler arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyor. Sadece direksiyon. Sadece direksiyon. Tamam. Amatör takozları nanay olmuş arkadaşlar. Nanay gülüm nanay. Ağrıdı dişim nanay. Ulan çukurda ne ses yapar be. <clears throat> Bakar mısınız arkadaşlar ya? Vay be. Vay be. Vay ki ne vay be. Ana çocukken oyun oynardık. Şıllap. Eskilerine bir gösteririz şunları. Baksana ya. Ulan bu nasıl ses yapar çukurlarda ya. Buradan geçiyor arkadaşlar. Şu da tersten. Aha böyle olması lazım. 1, 2, 3. Vay be. Eski parçalar arabanın sahibine göstereceğiz. Amatör tepe bilyaları 100-100-200, takozları 175'ten 350, akız kafası 300, rota ayarı 100, direksiyon kutusu 1200, 600 lirada işçiliği var arkadaşlar. Renault Kangoo'nun. Akis kafamızla değiştik mi hacı?
Fren balatası da bitmiş arkadaşlar. Kangoo 3'lerin kendine özel balatası. Başka bir arabanın balatası uymuyor. Asgari otu sarmış. Bu tarafa çeviriyorum, bu tarafa gidiyor. O tarafa çeviriyorum, o tarafa gidiyor. Bunun üzerinde ne varmış? TRV marka varmış. Direksiyon kutusu değiştikten sonra rota ayarı bozuluyor. Size şekilde görüldüğü gibi direksiyon yan duruyor ama dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, direksiyon tamamen yan arkadaşlar. Rota ayarına gidiyorum. Rota ayarı yaptıracağım. Peş peşe 2 gün Kangoo 3 araçların direksiyon kutusunu değiştirdik. Yani çok bozuluyor bunlar. Orijinalde TRV çıkıyor. Biz sismak takıyoruz. Yine öyle bir videomuz var. Gidiyoruz. İki tane peş peşe kutu değiştirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Atın bunları hurdaya. Geri dönüşüme gitsin Mustafa canım benim.
İyi dönüşsün abi Mustafa.
Bu sefer iyi dönüşsün. Bu sefer TRV erisin, sismak olarak araçların üzerine gitsin. Hadi bakayım.